E, merhaba arkadaşlar. E, bugün size e, H T C One'ı inceleyeceğiz. E, H T C'nin bu seneki amiral gemisi H T C One yani birçok iyi özellikle geliyor. Yani kullanıcıları etkilemeyi başarıyor. Yani kutu açılımına geçelim. Ben cihazı daha önce açtım. E, şimdi ilk çıkıyormuş gibi e, göstermeye çalışacağım sizlere. Kutuyu ilk açtığımızda H T C One karşımıza geliyor. Şöyle bir kap içinde ama ben bunu e, ilk aldığım yerde e, bir bakayım dedim. Şöyle açamadım. Ee, yani cihaz alırken dikkat edin. E, kasa açıklığı ve ölü piksel olabilir. E, buna dikkat edin. Ama e, H T otuz beş ve sonrasında bu problem olmadığı söyleniyor. Yani alırken de şöyle bir bakın. Yani ben aldığımda bir sorunla karşılaşmadım. E, onun dışında şöyle diğer içinden e, kulaklık burada olması lazım. Arkadaşım kulaklığı verirse ben bunu, bunu size göstereceğim. E, onun dışında şu kulak işleri. Kulaklığımız şu. Kulaklık gerçekten iyi bir ses veriyor bence. Baslar falan iyi bence. Ee, sesi de bayağı yüksek. Yani insanın kulağını sağır ede-, edecek kadar diyorum ben. İçinden onun dışında kullanma kılavuzları. Garanti olması gerekiyor. Şurada bu kullanıcı sözleşmesi. Ee, bir de gereken şey e, telefon zoom'u dedi. Eğer sekiz yüz bir E ise sadece üç G destekler. iki G de dahil tabii. Ama sekiz yüz bir N ise, yani N harfi ise dört G desteklidir. Buna dikkat edin. Onun dışında ıvır zıvırlar falan da filan. Son olarak dediğim gibi kulaklık e, gerçekten iyi. Yalnız dikkat edin. E, dikkat etmeniz gereken şey şu. E, Beats yok. Beats desteği kulaklıklarda yok. Bilginiz olsun. Onun dışında telefon tasarımı şu şekilde. E, alt, alt ve üstte e, iki hoparlör bulunuyor. Bunlar Beats de destekli. Gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Yani şurada ön kamerası, sensörler. Şurada L E D ışığı oluyor. Mesaj gelince ya da herhangi bir bildirimde. Ee, ana menü tuşu, geri tuşu, şurada ana menü. Ee, şurada tuşlar, şurada şarj girişimiz, ee, şurada ses kontrolü, kulaklık ve telefon e, ses açma, e, pardon özür diliyorum. E, kilit açma kapamasını yarayan işte tuşumuz burada. E, arkasında da kız, e, kızıl ötesi bulunmakta. Bu da güzel. E, onun dışında arkası da böyle. Yani telefon tasarım ödülleri aldı. Gerçekten beğeniliyor. Yani onun dışında ben telefonu biraz zor kullandığım için yani biraz kötü kullandım. O yüzden çizikler vesaire şeyler var. E, tasarımı yani gerçekten beğeniliyor. Kamera şurada. Flash hemen yanında. Şu çiziklerin arkasında e, kablosuz bağlantılarının olduğu söyleniyor. Bunlar da işte onu daha iyi e, çünkü arkası alüminyum olduğu için bağlantılar, e, bağlantılar kurmakta zorlanır normalde. E, ama bu kırmızı, e, pardon özür diliyorum, e, beyaz çizgiler sayesinde bağlantıyı yani daha iyi sunabilmek için uğraşmışlar. Bir buçuk yıllık bir e, mühendislik ürünü bu telefon. Ben kullanıyorum. Yaklaşık iki ay kadar kullanıyorum. Yani iyi deneyimlerim oldu.
Güzel telefon. Şu an açılışını yapıyorum. Açılıyor. Yani kısa bir sürede açılıyor. Şöyle. Ben bir saniye. Telefon hızlı açıldı. Ee, bu yıl e, H T C e, One modeliyle beraber Sense beşi tanıttı. Sense beşin işte hemen şimdi göreceğiniz gibi Blink Feed, Blink Feed e, haber kaynağı. Gerçekten güzel olmuş. Ben kullanıyorum. İşime yarıyor. Donanım Haber, Shift L T, C N N, e, Hürriyet sanırım. E, yani birçok destek var. Bence kullanışlı bir özellik. Onun dışında ekrandan bahsedelim. Ekranı e, Full H D destekliyor. E, dört yüz altmış dokuz piksel. E, e, dört dur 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 dur. E, telefonda dört yüz altmış dokuz P P I'lik bir ekran bulunuyor. Bu son derece iyi bir ekran. Yani pikselleri gözünüzle görmek imkansız. Yani, yani gerçekten imkansız. Ben şu an kullanıyorum. Şimdiye kadar hani baktığımda bunu test etmek istedim ve herhangi bir pikseli göremedim. Onun dışında cihazda iki gigabayt RAM bulunuyor. Ve bu gerçekten iyi bir rakam. D D R iki e, ile beraber. E, Snapdragon altı yüz işlemci kullanılıyor bunda. E, bir nokta yedi gigahertz e, ve dört çekirdek. İyi bir performans alıyorsunuz. Yalnız dikkat etmeniz gereken şey şurada. E, şu önemli. İçindeki Adreno üç yüz yirmi Snapdragon S dört Pro'daki Adreno üç yüz yirmiden daha iyi bir işlem, e, ekran işlemcisi var içinde. Adreno, e, şeyle beraber gelen, e, altı yüz ile beraber gelenden daha iyi bir karıştı amına. E, Snapdragon e, S dört Pro'da bulunan Adreno üç yüz yirmi e, Snapdragon altı yüzde biraz daha geliştirilmiş, geliştirilmiş. Yalnız e, dikkat edilmesi gereken şu, e, Adreno üç yüz yirmi altı yüzün içindeki e, Full H D ekranı desteklemiyor. Bu oyunlarda da e, tabi e, F P S düşüşleri yaşayabilirsiniz doğal olarak. E, isterseniz biraz oyun testlerinden başlayalım. E, birkaç tane oyunumuz var. Bu yılın en büyük, yani en iyi oylarını alan oyunlardan biri Real Racing üç. Açalım hep beraber. Biraz oynayalım. Önde ve altta e, iki hoparlör, yani oyun deneyiminizi katlayacaktır. Oyunların hepsi güncel. Oyun açılıyor. Yani görüntü gerçekten iyi. Mesela şuradan hızlıca bir yarışa girelim. Mesela şu yarışı yapalım. Şu model yapmak istiyorum ben. Yarışa girelim.
Yarış başlıyor. Yalnız biz İstanbul şoförüyüz. Böyle işler bize ters. Ee, çok araba bulunduğu için e, burada daha iyi bir grafik testi, yani e, grafik işlemcisinin gücünü görebilirsiniz. Biraz kötü sürüyorum, kusura bakmayın.
Benden öncesinde
Yani benden hızlısı mezarda. Yani yani oyun performansı bu şekilde. Umarım iyi görebiliyorsunuzdur. Şu an için problem yok ama yalnız yani çok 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 ufak takılmalar var. Yani yalnız başımıza gidiyoruz şu an yolda. Ee, oyun e, ekstra, yani en üst grafik seviyede, seviyesinde oynuyoruz şu an. Bu da bilginiz olsun diye söyledim. Bir yarış yapacağız. Sanırım iki tur yeterli olacaktır. İleride e, oyunlara devam edeceğiz. Şey, görüntüyü biraz yaklaştırırsam daha iyi çekim yapabiliriz. Ya onun oyun deneyimi bence iyi. Yani ben yani bu hoparlör hoparlörler de önemli benim için. Çünkü hani e, oyun deneyiminizi katlıyor ikiye bence. Yani şu an ciddi bir takım yaşamadım. Hani daha önce oynadığımda sanırım bu yeterli olacaktır. E, daha önceki oynayışlarımda hani böyle bazen ufak tefek takımlar oluyordu tabi. Şimdi isterseniz hani e, diğer bir ünlü oyun Asphalt sekiz e, Play Store'da ücretsiz oldu. Yani birinci sıraya kadar yükseldi. Çok normal tabi.
Tek oyunculu. Mesela şuradan Londra'ya gidelim. İleri bastığımızda ileri. Ee, Android dört nokta üçe e, güncellendi telefon. dört nokta dört gelecek e, doksan gün içerisinde Ocak ayına kadar. E, dört nokta üçte gelen e, OpenGL S üç sıfır e, desteği de, e, desteği de kazandı H T C One. E, ve Asphalt sekiz de bu teknolojiyi destekliyor. Oyunlar, oyunlarda biraz daha iyi deneyim yaşayabileceğiz yeni güncellemelerle. Çok ufak te-, tefek takılmalar görebiliriz. Yani oyunları ekstra hayatta, yani en iyi çözünürlükte, en iyi kalitede oyna-, e, oynadığımızı unutmayalım. Yani gerçekten iyi bir deneyim. Yani, yani oyunda yani herhangi bir takılma ben oynarken pek göremiyorum açıkçası. Yani bunlar güçlü telefonlar. Zaten daha önce, e, ödül olan bir telefon. Geçtiğimiz iki ay önce de bir ödül aldığını hatırlıyorum. Yani gerçekten iyi bir telefon. Oyunda herhangi bir takılma ben oynarken göremiyorum. Yani oldukça da keyifli.
Sanırım bu kadar e, oynamak yeterli olacaktır. Zaten yarış da bitmiş. Dördüncü olduk. Yani oyun deneyimimiz yani bence iyi. Yani ben memnunum. Ee, yaklaşık iki ay oldu alalı. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Ee, en son e, Asphalt sekiz oyunu oynadık. İyi bir deneyim sunuyor bence. Ee, onun dışında e, buradan kameraya bakabiliriz. Kamerası en çok merak edilen şey olmuştu bu sene. Ultra Pixel adı, adıyla çıktı piyasaya. Ee, düşük ışık altında iyi bir resim çekebiliyorsunuz. İyi bir kaliteyle. Ee, onun dışında e, Zui var. E, üç saniyelik, e, yanılmıyorsam üç saniye çekiyorsunuz. Daha sonra işte H T C'nin yine geliştirdiği e, bir yazılımla otuz saniye kadar bir video telefonu kendisi hazırlıyor. Telefonda bulunan resimlerden. Yani şöyle mesela ben eğer çeken arkadaşım şöyle biraz telefona doğru şey yaparsa arkadaşım ben göstereyim. Şöyle hayır arkasından flash kapatabilir misin? Yani, ya da biz çekelim. Şöyle yani seri çekim var. E, seri çekim de var. Şöyle. Bir de yakınlaştırmayalım. E, şöyle yapalım. Şöyle yani görebilirsiniz. Yani bence iyi bir kamerası var. Yani kamera dört megapiksel ama ultra piksel ve yazılım geliştirmeleri gerçekten telefonu önemli bir konuma getirmiş kamera konusunda. Bence bu iyi. Şu an telefonumuz dört nokta üç yüklü. Android dört nokta üç. Onun dışında e, burada ayarlarımız var. E, tabi burada kalitesini ayarlayabilirsiniz. Her telefonda olduğu gibi. Panorama var. E, şöyle isterseniz küçük gösterelim. Şöyle başlıyorsunuz. Çizgi üzerine tutmaya çalışınca tutmalısınız daha doğrusu. İş tamamlanır. Yani kamerayı da umarım iyi gösterebil-, gösterebilmişimdir. E bir de videoyu deneyelim. Videoyu unuttuk. Yani şöyle mesela. Şu an Full H D kayıt yapıyor. Kayıt şöyle beyaz dengesi de göre-, görebilirsiniz. Şöyle, şöyle yapalım. Şöyle.
Şöyle yani daha çok kalabalık olması gereken bir yere çıksaydık belki. Şurada biraz ışık düşük. Hani bu az önce flash'ı çek çekebilirsin istiyorsan. Biraz arkaya al. Flash'ı kapatabiliyor musun? E, flash'ı kapatamıyorum. Ama biraz uzaklaştırabilirsin. Uzaklaştırırsan görüntüyü. Yani biraz karanlık bir ortam. Ama bence yani zaten özelliği bu kameranın düşük ışık altında çok iyi çekimler alabiliyorsunuz ultra piksel kameradan. Umarım yeterli bilgiyi alabilmişsinizdir, anlatabil, e, anlatabilmişsinizdir. Onun dışında işte e, telefon Sense beş ile beraber tanıtıldı. Dediğim gibi Blinkfit, e, Zui, e, onun dışında yani birçok yazılım geliştirmesi. Yani gerçekten çok iyi. Yani e, çok iyi geliştirmişler. Ben çok beğendim. H T C zaten seven biriydim. E, onun dışında e, Wi-Fi için şunu söyleyeyim. E, Wi-Fi son e, şu an son çıkan e, Wi-Fi türünü destekliyor. E, yani Wi-Fi de gayet iyi. Uygulama istiyorsanız bir açalım. Wi-Fi'mizi açalım. İşte ayarlar şöyle. Sürümünü gösterelim. Gösterelim. E, yazılım bilgisi. Android dört nokta üç, H T C Sense beş nokta beş. Bunlar son sürümler şu an. İleriki günlerde doksan gün içinde dedi, de, daha önce dediğim gibi Android dört nokta dört gelecek ve Sense beş büyük ihtimal yeni çıkacak olan One modeliyle e, altı, altı, altı yükseltilecek. Onun dışında işte dediğim gibi Beats var. Beats'ı buradan açıp kapatabilirsiniz. E, müzik deneyimine onda geleceğiz. Mesela Wi-Fi'den Facebook her, herkesin günlük yaptığı işlerden biri belki. Bir girelim. Açma hızı. Şöyle. Şöyle biraz şöyle göstereyim. Yani bence güzel. Şöyle çekelim. Yani iyi bir deneyim sunuyor bence. E, Twitter var. Twitter'a da girelim. Bir evlat muamelesi yapmıyorum onun da. Yani Twitter'da bayağı bir akıcı bence. Şöyle girelim çıkalım. Şöyle.
Yani iyi bir deneyim sunuyor. Messenger var. Messenger'da da yani sanırım söyleyecek pek fazla bir söz yok. Gayet iyi bir deneyim sunuyor. E, dediğim gibi Snapdragon altı yüz kullanıyor telefon. Adreno üç yüz yirmi. E, görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle. Onun dışında özellikler böyle. iki G B RAM bulunuyordu. Ee, onun dışında neden bahsedeyim? E, evet, e, müzik kalitesi. E, müzik kalitesi çok e, merak edildi. Çünkü Beats'le geliyor ve önde iki stereo hoparlör var. İsterseniz biraz test, test edelim. Neden başlayalım? E, Eminem'den başlayalım mesela.
Yeah,
Yani ses ne kadar iyi alabilir bilmiyorum ama yani iyi bir deneyim sunuyor.
it's been a ride. I guess I had to go to that place to get to this one. Now some of you might still be in that place,
Mesela Beats'i kapadığımızı düşünelim. Ayarlardan.
be trying to get out. Just follow me. I'll get you there. You can try and read my lyrics off of this paper before I play 'em, but you won't take the sting out these words before I say 'em.
Yani Beats'i nereye koyarsanız koyun, onu sıfırdan ona çıkarır o kaliteyi yani.
'Cause ain't no way I'm gonna let you stop from causing mayhem. When I say I'ma do something, I do it.
Stüdyo kalitesi dedikleri yani gerçekten doğru.
I don't give a damn what you think. I'm doing this for me. So fuck the world, feed it beans.
Eminem'in dışında e, birkaç tane daha açalım.
It's gassed up if you think you're stopping me.
Maroon beş'i açalım.
I'ma be.
Mesela şöyle yapabilirsiniz. Sözler buraya geliyor zaten. Ya bunlar yani müzik kalitesi bence gerçekten iyi. Ya oyunlarda da bu yani her türlü şeyde, her türlü sesli uygulama vesaire şeylerde iyi bir deneyim sunuyor size. Yani işte dört nokta üçte böyle yeni bir ayar çekildi. Şöyle çalma listeleri, şarkılar, albümler ve sanatçılar. Onun dışında bakalım. Pek bir şey yok. Yani ama iyi bir deneyim sunuyor. E, arayüz gerçekten akıcı. Yani yapmışlar adamlar. Gerçekten başarılı olmuş. Dediğim gibi dört nokta dört alacak. Yani daha iyi, daha da iyi olacaktır. İsterseniz biz ön kamera bakalım. Ön kamera e, seksen sekiz derece e, seksen sekiz dereceye kadar çıkabiliyor. Görüş açısı. Yani gerçekten çok geniş. Şöyle bakarsanız bütün odayı neredeyse alıyor yani. Şöyle arkadaş da gizlenmiş oraya. Ee, şöyle kapatalım istiyorsanız. Görülüyor mu? Ama Ee, şöyle ön, ön kamera şu an. Şu an ön kamerayı alıyor musun? Yani ön kamerayı almadım. Şey durdurabilirsin. Ee, ön kamerayı, ön kameradan biraz bahsedelim. Şöyle aşağı çekiyorsunuz. Ön kamera açılıyor. Bir sürü arkadaşımızı koyduk. Yani şu an arkadaşım görüyor mu acaba? Sanırım görüyor. Annemiz içeriden bağırıyor tabii. Eksik olmasın. Yani kamera ya gerçekten geniş. Şu an odanın tümünü ben buradan bakıyorum. Görebiliyorum. Ee, kuzenim buradan çekim yapıyor. Ee, ve bir de şunu ekleyeyim. Ee, kamerada O I S desteğimiz var. Ee, Optical Image, Image e, Stabilization. Ee, bu mesela şöyle hani kamerayı tuttuğunuzda şöyle şöyle yaptınız diyelim. Yani kamera böyle çok sallanacaktır. Düzgün yani onu biraz daha e, işte hani şöyle saldığınızda falan şöyle daha dengeli. Mesela bakın. Böyle daha iyi bir deneyim sunacaktır. Onun dışında şöyle bakalım. E, kamera dediğim, dediğimiz gibi e, bin seksen p Full H D çekiyor. E, pil kapasitesi e, iki bin üç yüz miliamper. E, yani ben bir günü götürür. Yani ben okula gidip geliyorum. Yani bir günü çıkarabiliyorum. Yani bence ben pilinden memnunum açıkçası. Ondan, e, onun dışında şöyle bakalım biraz da aklınıza neler geliyor. E, G P S'te GLONASS desteği var. Yani telefon yani her yönüyle güzel. E, şey e, satın almaya çalıştığınızda e, otuz iki ve altmış dört gigabayt var. on altı gigabayt yok. E, bunu bilin. Onun dışında yani dediğim gibi olay böyle. Yani açıkçası ben genel değerlendirme yapmak gerekirse yani telefon iyi bence. Şöyle biraz göstereyim. Yani ben yaklaşık iki iki buçuk ay oldu. Yani herhangi bir eksi yönünü şu ana kadar öyle göremedim. Yani gerçekten seviyorum. Olmuş yani. Bu sefer yapmışlar. Mesela Zui'yi göstereyim size. Arkadaşlarımıza bir tane çekmiştik. Ee, şöyle bakayım. Etkinlikler kısmını göremiyoruz galiba. dört nokta üçte e, düzeltildi her şey. Zui dediğimizde üç saniyelik videolar kaydediyor işte. Şöyle açalım Zui'yi hemen bir gösterelim. Çünkü göstermesek olmaz. Zui açık şu an. Başlıyorum kayda. Bakın kamera simgesinde kırmızı bir şey görüyorsanız. Doldu ve gitti.
Şu an bu iyi. Bakın kamera simgesinde kırmızı bir şey. E, kam-, e, kullanılan mikrofon da e, H D R e, mikrofon. E, bu gerçekten çok iyi. E, bununla ilgili dava açıldı diye biliyorum ben Nokia ile. Nokia açmıştı davayı H T C'ye e, ve Nokia kazandı diye biliyorum ben. E, video üzerine e, çok yani bayağı bir e, seçeneğiniz var rötuş açısından. Bir sürü şey var. GIF oluşturucu var. dört nokta üç de geldi diye biliyorum ben. Sıralı çekim, sürekli çekim, nesne kaldırma. Herhangi bir nesne varsa direkt onu kaldırabiliyorsunuz. Işıklandırma var işte. Hani ışık azsa ya da nasıl geliyorsa onu düzeltiyorsanız düzeltiyorsunuz. Onun dışında eğer eksik kalan yerler e, olursa biz onları e, tekrardan video çekeceğiz. E, sizin sorularınızı da görmekten e, yani açıkçası sorularınız varsa görmek isteriz. Son olarak kılıfı burada. Kılıf şu şekilde. H T C'nin kendi kılıfı. E, iki seçeneği var. Bir bu var. E, bir de bunu e, böyle parçalar halinde var. Şuraya bir parça, şuraya bir parça. Bir de arkasını koruyan bir parça var. E, normal e, ben bunu kullanıyorum. Memnunum. İsterseniz şöyle kısaca bir göstereyim. Kutusunu açalım. Açabilirsek tabi. Alttaymış. Şöyle. Kılıf şöyle. Şöyle göstereyim. Şöyle. Kılıfı açalım. İçinden şöyle bir şey. İçi ben kırmızı aldım. E, yalnız ben bunu H T C'nin e, sitesinden sipariş ettim. E, resmi aks-, aksesuar mağazasından. E, yüz otuz yüz kırk liraya e, mal oldu bana. Yani almak istiyorsanız. Yani biraz pahalıya mal oldu ama hani ben seviyorum açıkçası. Güzel bir kılıf olmuş. E, yalnız şey var işte, yani klasik bildiğimiz özellikler. E, telefonu gerçekten çok iyi koruyor. E, şöyle bir gösterelim, takalım. Şöyle takalım. Telefon şöyle duruyor içinde. Şöyle kapatıyorsunuz. Şöyle. Yanlardan sizlere görüyorsunuz. Şöyle. Yani gerçekten çok iyi bir koruma sağlıyor. İşte kılıfın ne özelliği var? Ee, benim e, sen, sentetik deri diyebiliyorum ben. Derimsi malzemeden yapılmış birinci sınıf kalite. Yani ama yani gerçekten kaliteli bir ürün. Şöyle yaparsınız. Açabilirsiniz çoğu şey. Mesela şöyle. Yani video izlerken vesaire kullanışlı.
Yani onun dışında böyle. İncelememiz bu kadar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız varsa lütfen çekinmeyin. Alttan yorum bölümüne yazabilirsiniz. Tekrardan teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Ee, iyi günler. Şöyle alttan, yukarıdan bir yerden abone olun. Ee, memnun olacaksınız. Ee, YouTube durmadan değiştiriyor. Biz onun hızına alışamıyoruz. Şuradan bir yerden abone olun. İhmal etmeyin. Teşekkürler.